Bizim bunu bilmemizin tek bir tane yolu vardır: belge. Allah'tan gelen belge. Ha bu Allah'tan gelmiş bir belgedir. Bu belgeye göre konuşursan, bu belgeye göre yaşarsan doğru üzerinde olduğundan emin olabilirsin. Ama bunun dışında bizim babalarımız şöyleydi, bizim atalarımız böyleydi, bizim ecdadımız böyleydi. Bunlar hakkın karşısında bir delil değildir ve sana Allah katında da fayda vermeyecektir. Onlara, yani o insanlara Allah'ın indirdiğine gelin. Yani kardeşim bak, siz Allah hakkında konuşuyorsunuz ama Allah öyle kendi hakkında kafadan atılacak bir, bir varlık, bir ilah değildir. Gelin Allah hakkında Allah'ın indirdikleri üzerinden konuşalım. Hayır derler. Biz atalarımızın yoluna tabi olacağız derler. Biz atalarımızın peşinden gideceğiz derler. Allah azze ve celle de buyuruyor ki şeytan onları alevleri çılgınca yanan, alevleri şiddetli bir şekilde yanan bir ateşe davet etse de mi onlar böyle yapacaklar? Atalarının yoluna tabi olacaklar. Kardeşlerim, çok ilginç bir şey söyleyeceğim size. Kur'an-ı Kerim'i okuduğunuz zaman karşınıza şöyle bir gerçek çıkacak. Allah'a inanan inanmayan, Allah'lı Allahsız, kitaplı kitapsız cümle müşrikler peygamberlerinin karşısına dikilip biz atalarımızın yoluna tabi olmak istiyoruz diyecekler. Yahudiler yahu Yahudiler. Bakara suresinde buna benzer bir ayet-i kerime var. Peygamber Yahudileri İslam'a davet ettiğinde Yahudiler peygambere dediler ki kalu dediler ki biz atalarımızı üzerinde bulduğumuz ve alıştığımız yola ittiba edeceğiz. Abdullah İbni Abbas bu ayet-i kerimeyi tefsir ederken diyor ki Peygamber Yahudileri İslam'a çağırdığında dediler ki ey Muhammed, bizim atalarımız bizden daha bilgiliydi ve bizden daha hayırlıydı. Bu ifadeye dikkat edin kardeşlerim. Bizim atalarımız bizden daha bilgiliydi ve bizim atalarımız bizden daha hayırlıydı dediler ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin davetinden yüz çevirdiler. Kitap ehli. Müşriklere geldi Peygamberimiz. Onları İslam'a davet etti. Bu ayet-i kerimede olduğu gibi kitap bilmez, Allah bilmez, ahiret bilmez adamlar peygamberin karşısına durdular, dediler ki hayır, biz atalarımızı bir yol üzere bulduk ve biz atalarımıza tabi olmak istiyoruz dediler. Onu bırakın kardeşim, Firavun, Firavun. Firavun yok mu Firavun? Ben Allah'ım diyen adam, ene rabbukumul a'la diyen adam. Sizin için kendimden başka bir ilah tanımıyorum diyen adam sıkıştığı zaman Musa Aleyhisselam'ın karşısına geçti. Dedi ki قَالُوا أَجِئْتَنَا لِتَلْفِتَنَا عَمَّا وَجَدْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا وَتَكُونَ لَكُمَ الْكِبْرِيَاءُ فِي الْأَرْضِ. Yunus suresinde söylüyor Allah. Ey Musa ve Harun, siz atalarımızı üzerinde bulduğumuz yoldan bizi çevirip Yeryüzünde büyüklenmek için mi bize geldiniz dediler. Yahu Firavun ata mı tanır? Firavun baba mı tanır? Firavun dede mi tanır? Ben Allah'ım diyor adam, Allah. Allah'ı tanımıyor adam. Ama sıkıştığı zaman Musa Aleyhisselam'ın karşısına durunca ben diyor, beni atalarımın yolundan saptırmak için mi geldin? Allah Zuhruf suresinde cümle müşriklerin, kendisine peygamber gönderilen bütün kavimlerin peygamberlerine aynı şeyi söylediğini söylüyor. وَكَذَٰلِكَ مَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ فِي قَرْيَةٍ مِنْ نَذِيرٍ إِلَّا قَالَ مُتْرَفُوهَا إِنَّا وَجَدْنَا آبَاءَنَا عَلَى أُمَّةٍ وَإِنَّا عَلَى آثَارِهِمْ مُقْتَدُونَ. Aynı bunun gibi senden önce hiçbir peygamber göndermiş, hiçbir uyarıcı göndermiş olmayalım ki mutlaka o kavmin azgınları, şımarıkları peygamberlerine dediler ki biz babalarımızı bir yol üzere bulduk ve biz babalarımızın yoluna da tabi olacağız. Onların eserlerinin peşinden gideceğiz. Şimdi çok güzel kardeşlerim. Siz diyelim birini karşınıza aldınız. Allah hakkında tartışıyor. İlimsizce, bilgisizce Allah hakkında konuşuyor. Başladınız ona ayet okumaya. Mesela biraz önce verdiğim örnekte olduğu gibi dediniz ki kardeş, Allah şirket müdürüne kıyas edilmez. Niye Allah şirket müdürüne kıyas edilmez? Çünkü bak Kur'an-ı Kerim'de Allah kendisi için böyle böyle diyor. Size ilk söylediği şey nedir karşınızdaki adamın? Heh, yani sen bu ayetleri anladın ama bizim bunca zamandır yaşamış olan alimlerimiz bu ayeti anlamadılar. Atalarımızın yolunun başka bir söyleniş tarzıdır bu. Niçin? Yahudilerin dediği gibi. Çünkü onlar bizden daha iyi bilirler ve onlar bizden daha hayırlılar. Oho diyor adam, koca koca sübkiler, koca koca suyutiler, koca koca bilmem kimler falan. Onlar bile bu ayetleri anlamamışlar. Siz bugün geldiniz bu ayetleri anladınız. Yahu kardeşim, Allah'a yemin ediyorum ki sen şu anda Sübki'nin fetvasını aktarıyorsun, Sübki sana lanet okuyor. Keşke diyor hiç yaşamasaydım, kimse benim bu fetvalarımı okumasaydı, ben de Allah'a bunların hesabını veremeyecek durumda olmasaydım. Sen geçmişe dayandığın adamların şu an Allah'ın katında hangi zümreden olduklarını dahi bilmiyorsun. Hak ehlinden mi diriltilmişler, batıl ehlinden mi diriltilmişler? Cennetlik olarak mı uyanmışlar, cehennemlik olarak mı uyanmışlar? Bunu bilemezsin sen, kimse bilemez. Kendimiz için bilmediğimiz gibi Allah'ın haklarında hüküm indirmediği hiçbir insanın da doğru üzere mi yaşadığı, yanlış üzere mi yaşadığı hiçbirimiz bunu bilmeyiz. Bizim bunu bilmemizin tek bir tane yolu vardır: belge.
Allah'tan gelen belge. Bu Allah'tan gelmiş bir belgedir. Bu belgeye göre konuşursan, bu belgeye göre yaşarsan doğru üzerinde olduğundan emin olabilirsin. Ama bunun dışında bizim babalarımız şöyleydi, bizim atalarımız böyleydi, bizim ecdadımız böyleydi. Bunlar hakkın karşısında bir delil değildir ve sana Allah katında da fayda vermeyecektir. Sen Allah'ın ne dediğine bak, ecdadına da dua et. Yani ya Rabbi de benim ecdadımın taksiratını affet ve benim ecdadımı cennetine koy. Ecdadına bir iyilik yapmak istiyorsan eğer, ecdadına dua et bol bol. Ama sen ecdadının yaptığı yanlışları Kur'an'a ve sünnete uymanın önüne engel olarak koyarsan, sen de müşriklerin yaptıkları gibi kendi atalarını Allah'ın karşısında sana yol gösteren bir yol gösterici kılarsın ve onları ateşe sürüklediği gibi seni de aynı şekilde ateşe sürükler.